Yepyeni bir bölümden merhaba arkadaşlar. Şöyle 38,5 milyon XP kasmışız. Kaç saattir? 20, neredeyse 21 saattir pazarda çar. Şöyle gördüğünüz gibi eşyaları satmışız biraz. MD gitmiş. Blue Gem, Weapon Breaker, Iron Bow artı 7 basmıştık. 77'ye koymuştuk. 75'e gitmiş. Bastığımız çitin 13.5 M oradan gelmiş. 128 M para gelmiş. 128 değil muhtemelen 121 bu. Yanlış hatırlamıyorsam üzerimizde 7 M para vardı. Hemen gidelim bir bunu da kaldıralım. Bu arada DS ne kadarmış? 6.5 GB. Satılmayan şöyle Red Gem 2 tane, Old Press Ring ve MP Recovery'ler kalmış. 163 M paramız varmış. 128'i koyalım şöyle. 291 M paramız var. Şununla beraber 3 GB. Ekstra olarak da şuradan bir 10 daha gelir. 3.1 GB. Buradan gelir. Yani var bir şeylerimiz yine. Bakalım bir Draki'ye geçelim. Draki'den herhangi bir drop alabilecek miyiz? Şu Lucky Wheel'ı çevirmiş miyiz? Çevirmemişiz. Bastım. Ne verdi? MonsterStone verdi. Gayet güzel. Coin'imiz ne durumda? 35 tane coin'imiz olmuş. Buradan da bir tane daha alacağız. 36, 37, 38 yapabiliriz. Şöyle unutmadan I am Aura isimli arkadaş. YouTube selam severek izliyorum demiş. Kalp göndermiş. Teşekkür ediyorum kendisine. Şu Draki'de 3 hakkımız bitti. Sonuna kadar gitmedim. İlk görevleri yaptım. Süre yetişmeyecek diye ama maalesef yine yetiştiremedim. Çıkan eşyalarda bir tane MP'li çitin göğüslük, bir tane artı bir shell. Minik bir pazar kurmuştuk. Zaten eşyamız kalmadı. Red Gem'ler gitmiş. Bir de MP rekli Press Taker gitmiş 2.5 M'e. 18.7 M para var üzerimizde. Şu 18 M bırakayım. Hızlıdan bir Draki'ye gidelim. Üçüncü boss'ta üçüncü kez öldüm. Pardon, ikinci kez öldüm. Bir turu geçebildim. Diğer turlarda öldüm. Değişen hiçbir şey yok. Sadece kanadımız eksildi. Mob stun atıyor. Arka arkaya kütür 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 vuruyor. Heal atmaya çalışıyorum, elimi düşürüyor. Yani bok gibi bir yer diyebilirim. Hiçbir eşya da yok. Bomboş. Bir tane 5 verdi sadece. Evet, şöyle bir CR'ye daha girdik. XP'm biraz arttı. Görev yaptım. Neresi? Karus'taki görevler. Lüfer'deki görevleri yaptım. Bakalım CR'den nasıl sonuç alacağız. Maalesef kaybettik. PK'da pek iyi değildik. Mage'imiz yoktu. Bir de CC Prest'imiz çok az dayanabiliyordu. Böyle içeriden bir tane Green Gem aldık. Kaybettiğimiz için de bir tane Black Gem aldık. Hemen kaldıralım bunları da. Evet, Oğuz arkadaşım verdi. FP'ler var. DS'de farm yapmış. Farm diyorum. XP kasmışlardı. Oradan düşenleri bana getirdi. Şöyle bir alalım bakalım. 20 tane bir 20 yetmez. 25 tane bir çekelim bakalım. Bir deneyelim.
Bir tane Warrior'da 10 artı 7 bastık. Maalesef denedik ama olmadı. Bir buy pazar kurmuştum Rice Cake almak için. 150 tane Rice Cake aldım. Şöyle 13,5 M falan sanırım para verdik buna. 150 tane almışız. Şimdi gidelim seriden bir Draki'mizi yapalım. Draki'den önce şu Lucky Wheel'ımızı da çevirelim. Holy Water aldık. Şöyle Draki'nin 3 hakkını bitirdik. Görevlerden görebilirsiniz. Herhangi bir drop yok. Sadece 2 tane 5 geldi. Onun dışında bir şey yok. Şimdi görevi de vereceğiz. 27 olacak. Muhtemelen yarın 5'i tamamlar bir süper hero alırız. Şansımızı denedik. Görevlerden gelen shell'ler vardı. Onları küçükle bastım. 3 tane de artı 6 çekmiştim. Bir GB para harcadık. Şunu geri 80'e satacağız. 20 M gibi bir zarar verdik. Evet, patron çıldırdı. Şu an deneyeceğim şöyle. Bir tane artı 6 İB alıyorum. 1 GB para kaldı. Bununla da şurada bir arkadaş da gördüm. Nerede o? Anvil alıp gidelim bakalım. Şöyle bir tane artı 7 İB'miz var. Bunu Triner'le 8'e sallayacağım. Artı 6 İB'miz var. Artı 6 MD'miz var. Öncelikle ben bakayım, tamam. Şöyle bir tane bunu salladık. MD7 oldu. Bozmayacağım. İB'yi de gönderelim şöyle. Gönderdik. İB'miz yandı.
Deniyoruz bakalım. Umarım geçiririz. Şöyle 8 İB. Ya Hero ya Merro. Şunu kapatabiliyor muyum? Sanırım böyle kapatabiliyorum. Şunu da kapadım. Bir preview daha. Gönderdim. Aa, kapatamamışım ama İB artı 8 yaptık. Aga comeback. <laughs> Bankada 20 para kaldı. Comeback dedik. Gerçekten <laughs> comeback dedik. Of. Çok rahatladım. İnanılmaz rahatladım. Oy, bankada 20 para kalmıştı. 7M de üstümüzde, 27M başka eşya yok. <laughs> 8 İB artı 7 MD. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. MD 17-18M. İB'de 850 M falan. Çok güzel katladık. Şöyle restten sonra girdim tekrar. İtemlerimiz duruyor. Satılan bir şey yok. Şunu da ekleyelim. Şöyle L'ye bastığımızda karakter Delete School gelmiş. Şöyle şu yeni gelen etkinliği de ilk gününü aldım. 5 tane atak SC verdi. Şöyle daha önce yaptığım görevle beraber 12 tane atak SC'miz oldu. Şimdi gidelim Draki'ye girelim. 27 tane base'imiz var. Onu bir 30'a tamamlarsak Superior'ı alırız bugün. Evet, DC'miz bitti. DC diyorum. Premium'umuz bitti. Şöyle Switch Pre alacağız. Ekstra olarak da hani şu eşyalarımız bitiyor. Gösterebilirsem. Heh. Sağ sol kolluklarımız bitti. Onları da tazeleyeceğiz. Bunlar daha uzun. Bir sonraki ay kullanacağız bunları. Eksik eşyalarımız var. Onları tamamlayacağız. O yüzden o kadar çektik. Ben seri bir şekilde bunları tamamlayayım. Devam edelim. Evet, şöyle premiumumuzu ayarladık. Şöyle görebilirsiniz 30 günlük. Kolluklarımızı kırdım. Yine asas olarak kırdım. Genelde onların darlamasından dolayı. Bir tane de var tato aldım şu şekilde. Tatomuz yoktu. Kanat için etkinliği bekleyeceğim. Şu etkinlikten hangisiydi bu? Burada 7. günde veriyor bir günlük. Aynı zamanda 7. günde 15 gün. Yok, 15 değil. 15. günde galiba. 7 günlük daha kanat veriyor. Bakarız duruma. Eğer ihtiyaç olursa, aciliyet olursa alırız onu da.
Onun dışında herhangi bir şey yapmadık. Ne kaldı? 1298 endpoint'imiz kaldı. VIP key'imizin 10 günü var daha. O bittiği zaman buradan alırız ya da etkinlikte var mı yok mu tam bilmiyorum. Bakıyorum, yok. Olmazsa onu da oradan çekeriz. Şimdi seri bir şekilde Draki'ye gireceğim. Şu Draki'de 3 hakkın sonuna geldik. Şu görevi bitiremedim çünkü ikinci hakta RPR'mi yapmayı unutmuşum. Bunun bir altındaki mobda bıraktım. Mecbur iki silahım da yanınca. 3. hakkımız da bitti. Sadece bir tane shell alabildik. 5 dahi vermedi. Bomboş geçtik. Şöyle Draki'de de baştan sona yaparak 9 dakika 48 saniyede bitirebildim. 6. sıradayım. Bakalım bu bitene kadar hangi sıraya düşeceğiz. Şuradan baktığımızda da yani bu 1'di 2 oldu. Tam olarak ne anlama geldiğini bilmiyorum. Ama bu sıralamaya girdiğimizde bakalım herhangi bir şey değişecek mi? Evet, şöyle bir JR'ye daha girdik. Birkaç görev yaptım. %57-61 oldu. Evet, 12'ye 2 bir şekilde kazandık. Şöyle iki tane red gem, bir tane de blue gem içeriden çıktı. Bunları hemen kaldıralım yerlerine. Evet, şöyle pazar kurmuştum. Eşyalarımızı koydum. Biraz pahalıya koydum. Piyasada yoktu. O yüzden bu fiyata koydum. MD'miz gitmiş. Blue Gem, Black Gem ve Green Gem gitmiş. Şöyle 32,5 gem para var üzerimizde. Şimdi pazarı bozdum. Şu bir tane voucher da Lucky Wheel'dan geldi. Onu çevirmiştim. Hemen şu günlüğümüzü de alalım. Evet, 5 tane de defans kağıdımızı aldık. Şimdi Z1'e geçeceğim. Hızlıdan bir JR için sıraya girelim. Evet, şöyle bir JR'ye daha girdik bakalım. Maalesef kaybettik. Bir Black Gem içeriden düştü, bir Green Gem düştü. Kaybettiğimiz için de bir Black Gem daha aldık. 7 kişiye düştük. Başta çok iyiydik. TP Mage'imiz düştü şansa da. Sonrasında çok düşüremedik. Adamlar da iyi oynadı. Kaybettik. Şu Draki hakkının 3'ünü de tamamladık. Görevlerden görebilirsiniz. Bir tane Mage Shell verdi. Başka bir şey vermedi. Mage 28 tane var. Görevle beraber 29 tane olacak. Bir tane attı sadece. 3 Draki hakkı boyunca. Hiçbir şekilde yüzümüze gülmüyor bu arada Draki. Vermemeye inat ediyor. Şöyle 29 tane kaldı. Z4'te pazar kurmuştum. 2 tane Black Gem'imiz gitmiş sadece. 4M gibi bir para vardı üzerimizde. Şöyle bankadan da 40M çektim. Bir pazar SC alacağım artık arkadaşlar. Bu değil. Evet, şu. En uygun da bu. Yani çünkü tek tek pazar gezmek artık yordu. Düşen eşyalarımızın fiyatlarına bakıp hani minimumdan hızlı bir şekilde göndermek için SC'yi çektim. Şimdi gidip kırdıracağım. Sonra bu eşyalarımızı tekrar bir pazar yapacağım. Evet, pazardaydık. Şöyle iki parçamız kalmıştı. Onları da sattık. Bir tane de eBay'imiz kalmıştı. Şimdi o eBay için Sefa Bey ile trade'leşmeye gidiyorum. 8 GB'ye tamam dedik.
Evet, 799'a verdik arkadaş. Poison basmamı istedi. Hani pazardaki eşyayı görmüyor musun, ona göre almıyor musun dedim. Haklısın dedi. Bir de kırdı. Artık bir şey daha edemedim. Uğraşmamak için verdik. Hayırlı olsun, şöyle 8 GB'ye sattık. Evet, şöyle iki parça artı 6 eşyamızı alalım bakalım. Int bonusu da alıyorum. Biliyorsunuz farmla yapmamız gerekiyor. PK değil bizimki farm. Şöyle ikisini de 260'a hayırlı olsun diyelim. Diğer parçalara da bakacağım şimdi. Artı 6 şekilde bir setimizi dizelim. Şöyle göğüslük artı don olarak da 335'e alacağız. Hayırlı olsun. Şöyle son parça kafalığı da aynı arkadaştan indirim yaptı, güzellik yaptı. Teşekkür ediyorum kendisine. Next 1. Blue Can pazarcıymış arkadaşlar. Teşekkür ediyorum kendisine. Evet, şöyle setimizi tamamladık. Yani artı 6 olarak tamamladık. Hepsini int olarak aldım. 710 defansımız var. 1334 atağımız var. 3681 HP'miz var. Takalım bakalım eşyalarımızı. Defansımız bir tık düştü. 20 küsür düştü. HP'miz 400 arttı. 350 arttı. AP'miz de bir 50-60 civarı arttı. Gayet güzel. Şimdi şunları da bir gösterelim şöyle. Harika oldu. Umarım artı 7'sine de geçebiliriz. Şimdi gidip şu seriden şu monsterlara bir girelim bakalım. Evet, şöyle 6 tane Monster Stone girdik. 5 tanesinden item verdi şu şekilde. Çok şanslı geçti ama verdiği itemlerde para edecek pek bir şey yok gibi. Şöyle ben hani şu ne ediyor bilmiyorum. Bunlara bakarız şu ikisi. Ama şunların bir şey vereceğini sanmıyorum. O yüzden gidip bunları kırdıracağım. Şöyle çöp verdi biraz da. Çöpleri de satalım. 1.1 M buradan para geldi. Şunu da satalım. 1.3 M. Yanlış bir şey satmayalım.
Tertemiz. Şimdi gidip şu 3 tane eşyayı kırdıralım bakalım. Geldik Narki'ye bakalım. Şu 3 tane eşyamızı kırdıralım. Bir tane. Bir tane. İki tane. Toplam 4 tane verdi. 4 de bizde vardı. 8. Bize 21 tane lazımdı. Yani 13 tane lazım artık. Bunları da alıp artık toplu AC'mizi, DB'mizi açmamız lazım. Şöyle bir CR'ye daha girdik bakalım. Maalesef PK'da kaybettik. İçeriden bir tane Black Gem geldi. Kaybettiğimiz için de bir tane daha Black Gem geldi. Drakimizin 3 hakkını bitirdik. Şu görevlerden görebilirsiniz zaten. Her hakta bir tane VB verdi. Şimdi Drakimizi de tamamladığımız için bir Super Ear Box da buradan alacağız. Çok güzel bir farm oldu. Bir tane de Shell verdi. Bayağı güzel geçti bu sefer Draki. Bir süre affettirdi kendisini. Hemen geçelim şuradan görevleri teslim edelim. Super Ear'ımızı da alalım. 33 tane base'imiz oldu. Şimdi şuradan hemen Super Ear'ımızı da çektik. Hayırlı olsun. Evet şöyle şu eşyadan yeni gelen güncellemeyle gelen eşyadan 210 tane custom Genie'deydi. Daha öncesinde bir 50 tane custom denemiştim. Şunlara verdi. Bir görevi vardı bir de bunu kesme görevi. Onu yaptım. Onu da bir teslim edelim. Şöyle şu gemlerden verecek. Ama hangisinden alalım? HP'den alırız. Değil mi? Bakıyorum. Evet. HP'den aldım. Ha, seçtirdi ama <laughs> bir anlamı yokmuş. Şimdi şöyle 210 tane var. Şu sertifika diyor. Ne olduğunu bilmiyorum. O zaman şundan tamamını alacağım. Dönüştüreceğim. Bunların hepsini halledeceğim ben. Aa, bug'da kaldı. Ha, kanat olarak veriyormuş. Kanat göreviymiş bu. Kanadım yoktu bu. Var ya, çok iyi oldu. Gerçekten çok işimize yarayacak. Tamamdır. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Bu bölümde yani bayağı bekleyip çok üst seviyeye geçirdik karakteri. Trial setimiz oldu. O eBay'i basmamız sayesinde oldu. İşte bazen gözü karartmak gerekiyor. Eğer o yansaydı 5 kuruşsuz kalacaktık. Ama yanmadı, geçti. Emeğimiz boşa gitmedi. Setimizi ayarladık. Sıradaki hedefimiz de DS7 yapmak. Onun için şu an bir bakalım güncel durumumuza. Bankada ne kadarımız var? Bankada nakit olarak 44M, üzerinde 46M var. Böyle eşyalarımız da var. Bir yarım GB de buradan gelir. Ekstra olarak şunlar da var. Bunları ben pazar bakacağım. Bir sonraki bölümü pazar açılışı olarak yaparız. Yine bir 1 GB'miz oldu. Şöyle DS'miz vardı. Bu da işte 180M falan ediyor.
Neredeyse 3 GB yapar. 3 GB daha kasmamız gerekiyor bunun üzerine. Muhtemelen yine ara sıra bu upgrade deneyerek yapmaya çalışacağız. Bölümle ilgili hoşunuza giden gitmeyen şeyleri yorum yaparsanız sevinirim. Abone sayımız 1000 olmasına az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşunuza giderse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.